Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kameram yok çünkü abi hastayım, kusura bakmayın. Şimdi uzatmadan konuya giriyorum abi. Konumuz Cesium. Cesium for Unreal diye bir pluginimiz var bizim. Fab.com'dan buna erişebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Devamında bunu kütüphanenize ekliyorsunuz. Kütüphaneye eklediğinizde Epic Games'te kütüphanenize geliyor zaten Cesium for Unreal diye. Buradan motora yükle deyip kullandığınız motora bu şekilde yükleyebiliyorsunuz. Ben 5.4 kullandığım için 5.4'ü yükledim. Bu şekilde Cesium pluginini ediniyorsunuz. Peki bu Cesium plugini nedir abi? Biraz bundan bahsedeyim. Cesium plugin'i Google'dan harita verilerini çeker 3 boyutlu olarak ve birebir ölçülerde, gerçekten birebir ölçülerde size dünyanın istediğiniz bir konumunda haritayı size verir. Bu Türkiye'de Türkiye'de çalışıyor ancak şöyle çalışıyor. Binalar 3 boyutlu olarak gelmiyor Türkiye'de. Türkiye'de bu desteklenmiyor daha. Sadece yurt dışında binalar 3 boyutlu olarak geliyor. Örnek olarak şimdi sizlere göstereceğim zaten Unreal içerisinde bunu nasıl kullanabiliriz. Projeye ekledikten sonra zaten sol kısımda böyle bir pencere karşılıyor sizi. Böyle bir arayüzü var Cesium'un. Bu benim mimarlık için geliştirdiğim örnek bir projeydi mesela. <clears throat> Şimdi sıfırdan bir harita oluşturup sizlere tekrardan göstereceğim aynı şekilde. Şimdi ilk önce sizin bu arayüze erişmek için de giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yapmak, kayıt olmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun. Buradan New Level diyorum. Basic bir harita oluşturuyorum. Devamında burada gördüğünüz gibi tıklamanız gereken şeyler var. Eklemeniz gereken. Burada Google Photorealistic 3D Tiles dediğim kısmına basıp artıya basıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Cesium şeyini ekledim. Plugin'imi ekledim. Bu şekilde. Ancak <clears throat> aynen. Şimdi geldi. Gördüğünüz gibi arazim bu şekilde geldi. Beni random bir lokasyonda spawnladı bu arada. Ve dağlarım falan filan. Şu an nerede olduğumu inan bilmiyorum. Peki biz istediğimiz lokasyona nasıl gideceğiz? Şimdi burada bir pivot noktamız var. Bu pivot noktası bizim lokasyon değerimizin yazdığı nokta oluyor. Biz şimdi bir lokasyon değeri girdiğimiz zaman bu pivot noktasını referans alarak bize ışınlayacak. Şimdi peki biz bunu nasıl gireceğiz? Şimdi buradan Cesium Georeferans kısmına tıklıyorum. Sağda Outliner kısmından.
Bu aşağıda gördüğünüz gibi latitude ve longitude değerleri var origin üzerinde. Bunlar ne oluyor? Bunlar haritamızın Google Maps üzerinde yani lokasyon girdileri oluyor. Şimdi ben buradan tekrardan Google Maps'e giriyorum. Örnek olarak Ankara'dayım ama Ankara'da işte Türkiye'de 3D binalar çalışmadığı için yurt dışında bir yere götüreceğim sizleri. Örnek olarak nereye gidelim? Almanya'ya gidebiliriz. Almanya'da nereye gidelim? Bakalım, bakalım, bakalım. Almanya'da Prag'a gidelim örnek olarak. Prag'a geliyorum. Burada merkezde bir yere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi aşağıda burada iki tane değer verdi. Longitude ve latitude değerlerini verdi bana. Şimdi <clears throat> tekrardan tıklayayım. Bu şekilde ben bunları kopyalıyorum. Kopyala, Unreal içerisine geliyorum. Longitude kısmına yapıştırıyorum. Bu şekilde. Devamında diğerini, latitude değerini kopyalıyorum. Ve gene aynı şekilde origin kısmına yapıştırıyorum. Ve Enter'a bu şekilde basıyorum. Dostlar. Şimdi bir yere gitti. Nereye gitti? Aşağı bir yere atmış olabilir. Ona bir bakalım. Yukarı doğru çekiyorum. Bazen yapıyor böyle çünkü. Heh, aynen. Aşağı doğru çekiyor olabilir. Dağlardan dolayı şey oluyor çünkü. Yüksekte kalıyor biraz pivot. Her neyse. Tamam, şimdi biz neredeyiz? Prag şehrindeyiz. Prag şehrinin merkezindeyiz dostlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi birebir ölçülerde Prag şehrini sizin ayağınıza kadar getiriyor. Ve aynı zamanda ne yapabiliyorsunuz? Şimdi bu bütün dünya haritasını getiriyor size. İstediğiniz kadar gidin, sonsuza kadar gider bu. Ve 3 boyutlu gördüğünüz gibi binalar, her şey yani gerçekten çok güzel. Özellikle yani bu Cesium plugin'i mimarlık projelerinde işte drone ile arsa çekimi yapacaksınız. İşte drone'a gerek kalmadan bu şekilde 3D arsa kısmını çekip gösterebiliyorsunuz. Müşterilerinize sunabiliyorsunuz gibi gibi. Çok güzel olanaklar sunan bir plugin. Yani gerçekten de çok kaliteli çıkarıyor gördüğünüz gibi yolları, binaları, texture'larıyla beraber sunuyor. Ve aynı zamanda da tüm dünya haritasını değil, sadece istediğiniz bir yeri kırparak işte mesela bir proje oluşturacaksanız, paketleyeceksiniz, daha rahat paketlemesini sağlayabilirsiniz dostlar. Bu şekilde Cesium plugininin kullanımı umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.